Biliyorum çıkıp geleceksin. Serin bir bahar akşamı üstelik. Saçların ağarmış, sesin kırık dökük, gözlerinde buruk ama sevdalı o bakış, başka baharda kalmış heveslerin. Olsun varsın, kim kusursuz ki bilirsin. Yorgun ve suskun çizgilerin, elinde 1000 yıllık valizin, biliyorum geleceksin. Henüz açmamış olacak hanımeli. Ne begonfil, ne portakal çiçekleri. Kokun dağılacak önce bahçeye. İçimde kadınlar neşeyle susacak. Tıpkı o şarkıdaki gibi, biliyorum bir gün çıkıp geleceksin. Havada efsunlu bir telaş olacak. Biraz Ahmet Arif kokacak gözlerin. Dudakların biraz Cemal Süreyya. Biliyorum geleceksin bir gün mutlaka. Arkasında öylece duracaksın çitlerin. Ve ben asla ölmeyeceğim. Sana hoş geldin demek için.
Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Terim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Terim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalımdan. Sanki ruhum çıktı canımdan, sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan, sen benden gittin gideli.
Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli.
Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin, ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkudur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden, ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Ben sana mecburum, bilemezsin.